Herkese merhaba. Sayın veliler, sevgili çocuklar, umarım iyisinizdir. Satranç dersimize hoş geldiniz. Evet, bir süre satranç derslerini bu şekilde yürüteceğiz. Ee, evde kaldığımız e, bu süreci değerlendirmemiz gerekiyor. Verimli geçmesi gerekiyor. Özellikle hobiler ve oyunlar e, bu süreçte çok önemli. Özellikle ailecek oynanacak oyunlar e, sizler için kurtarıcı olacaktır. E, ben de bu süreci e, YouTube üzerinden ve E Y S üzerinden e, çocuklarla çeşitli paylaşımlar yaparak satranç dersi içeriği ve e, diğer akıl oyunları e, ile ilgili çeşitli içerikler paylaşarak e, değerlendirmeyi düşünüyorum. Bugün e, ilk dersimiz ve bugünkü dersimizde e, süreci nasıl işleteceğimizle ilgili bilgi vereceğim ve e, online olarak nereden satranç oynayabilir çocuklar onunla ilgili bir tanıtım yapacağım. Öncelikle ben e, E Y S üzerinden bu son bir iki haftadır paylaşımlarda bulunuyorum. Belki denk gelen velilerimiz olmuş, olmuştur. E, biliyorsunuz bizim e, bir E Y S sayfamız var okul olarak e, ve e, bunun üzerinden mesajlar yoluyla sizlere e, ödevler atabiliyoruz veya e, neler yapabileceğinizi söylüyoruz. Buradan takip edebilirsiniz. E, öncelikle bunu söylemiş olayım. Buraya girip, E Y S'ye girip e, mutlaka e, gönderdiğim içeriklere e, bakın. Oradaki videoları izleyin. E, bazen film, satrançla ilgili e, film atıyorum. E, değişik içerikler oluyor. Bazen çizgi filmler oluyor. E, bunları takip edebilirsiniz. Başka ne yapabiliriz? E, en çok şunu istiyorum sizden. Aslında ben çocuklara e, bunu söylemiştim ama yani daha doğrusu tanıtmıştım. Ancak e, çocuklar kolay kolay e, üye olamıyorlar böyle sayfalara. Özellikle küçük yaştaki çocuklar. Burası uluslararası bir e, online satranç oynama sitesi. Lichess, Lichess nokta org diye bir site. E, tamamen ücretsiz faydalanabiliyorsunuz bu siteden. E, öncelikle girip üye olmanız gerekiyor. Yani bir kullanıcı adı ve e, e-posta yazıp e, üye olmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu e, uygulamalı bir şekilde göstereceğim sizlere. E, Lichess, yani Google'a Lichess yazabilirsiniz. Bakın Lichess ve daha sonra şöyle bir sayfa gelecektir karşınıza. İsterseniz onu yapalım. E, Şöyle Google'dan gösterelim doğrudan. Bakın ilk çıkan sayfa. Buraya giriyoruz. Ve karşınıza e, yani böyle bir sayfa çıkabilir belki. Ben üye olduğum için e, çıkıyor sanırım ama e, sizin şu giriş bölümünü bulmanız gerekiyor. Şuradaki giriş bölümünü bulmanız gerekiyor. Girişe geldik. Kayıt ol bölümüne geliyoruz. Buraya bir kullanıcı adı yazmamız gerekiyor. Örneğin tabii e, kafanızda belirlediğiniz kullanıcı adı e, daha önceden alınmış da olabilir. Çocukların adını da yazabilirsiniz ama bir e, takma isim daha iyi olur. E, okulumuzun ismini yazalım. F B O olarak yazalım. E, veya F B O Beylikdüzü yazalım. Muhtemelen böyle bir şey yoktur. E, şifreyi de belirleyelim. Bir e-posta yazmamız gerekiyor. Hızlı olsun diye tek kullanımlık bir e-posta alıyorum. Tabii burada e, sizden bazı sözler istiyor. Örneğin maçlar esnasında, esnasında hiçbir zaman dışarıdan yardım almayacağım. Yani bilgisayardan yardım almayacağım. Bunları onaylamanız gerekiyor. Ee, evet, yapalım. Ve kayıt ol diyoruz. Kayıt, kullanıcı adınız bir harf veya sayı ile bitmelidir. Hmm. Büyük ihtimalle Türkçe karakter kabul etmedi. Böyle diyelim. Evet, şimdi kabul etti. Ee, E-postayı kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu bir onaylamak için. Bakalım. Buraya basıyoruz ve e, onaylıyoruz. Yani linke tıkladığımızda artık e, siteyi tam olarak kullanabiliriz. Şu şekilde siteye girdik. Bakın burada kullanıcı adımız yazıyor. E, F B O Beylikdüzü bir diye bir profilimiz var bizim. Burada bakın profilimize giriyoruz. İşte bu profilde e, o gün neler yaptığımız görülebiliyor. Yani e, ben çocukların kullanıcı adını bildiğimde e, neler yaptıklarını buradan takip edebiliyorum. Hatta oynadıkları oyunlara bakabiliyorum. Şu an tabii ki burada oynanmış oyun yok. E, bu siteyi iki şekilde kullanacak çocuklar. En çok oyun oynamaları için istiyorum. Online oyun oynasınlar. Yani pratik yapsınlar. Şurada bakın en üstte oyna bölümü var. Çocuklar hatırlayacaktır büyük ihtimalle. Ben bunun tanıtımını yaptım çocuklara. Yeni bir oyun kur. Bakın basıyorum. Yeni bir oyun kur.
İstediğiniz süreyi de ayarlayabiliyorsunuz buradan ve hangi renkle oynamak istediğinizi de belir-, belirleyebilirsiniz ama hızlı eşleşme bölümü var. Bakın bu hızlı eşleşme bölümünde süreler zaten hazır. on beş dakikalık, on dakikalık. E, çocuklar şimdilik e, kısa maçlar oynamasınlar. Yani en azından on beş dakikalık maç yapabilirler. E, belki on dakikalık veya özel buraya basarsınız ve sürenizi istediğiniz gibi ayarlarsınız. Bu da olabilir. E, örneğin basıyorum on beş dakikalık. Şimdi dünyanın herhangi bir yerinden e, bana bir oyuncu gönderiyor. Yani o da o anda arıyor oluyor e, bir rakip. Bakın mesela bu oyuncu geldi. E, hangi ülkeden olduğuna profiline girip bakabiliyorsunuz. Onunla e, yazışabiliyorsunuz ama tabii ki bu zorunlu değil. E, bu ayarları yapıp iptal edebilirsiniz. Yani yazışmayı tamamen iptal edebilirsiniz. Hatta şunu göstereyim ben size. Bir çocuk modu var. E, güvenli olsun diye. O çocuk modunu da ayarlayabilirsiniz. Bakın bu maçı iptal edelim, bekletmeyelim. E, seçenekler bölümüne geldik. Seçenekler bölümünde e, çocuk modu var. Bakın burada solda. Oraya bak. Çocuk modu etkinleşti. Ha, Lichess'in başına bir e, gülen yüz ifadesi geldi. Bu çocuk modu olduğunu gösteriyor. Çocuk modunda e, yani yazışma e, olmuyor. Tamamen hiçbir sıkıntı yaşamadan e, halledebiliyorsunuz e, buradaki işlerinizi. Çok rahat bir şekilde oynayabilir çocuklar. E, bunu e, birçok çocuk kullanıyor şu anda. Hiç, hiçbir sorun olmuyor. Son zamanlarda e, çok aktif bu site çünkü bütün dünya evde olduğu için normalde yirmi bin kişi oynarken şu anda mesela bu saatlerde bile altmış beş, altmış beş bin e, oyuncu var şu anda. Buna benzer başka oyun siteleri de var. Yani online satranç oynanabilecek siteler de var ama arayüz bakımından e, en güzeli burası. Çocukların rahatça kullanabileceği ve ücretsiz bir şekilde yararlanabileceğiniz en güzel yer burası. Şimdi bir bu, yani buradan oyun oynamalarını istiyorum çocukların. İkincisi hemen yanında öğren bölümü var. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. E, belli sayıda okuldan e, üyeye ulaşabilirsek veli de olabilir bu. Veli çocuk ayrıca da açabilir e, buradan hesap. Çok iyi olur. E, şöyle bir planım var. İleride e, fen bilimleri okulları olarak velilerin de çocukların da dahil olabileceği bir turnuva düzenleyebiliriz buradan. Çünkü e, turnuva organize edebiliyoruz. Şuradaki turnuvalar bölümüne basıyorum. Bakın yeni bir turnuva oluştur diyorum ve buradan bir turnuva oluşturuyorum. İşte süreyi ayarlıyorum ve e, isterseniz kapalı yapıyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz ve oradan e, belli sayıda e, oyuncu dahil edebiliyorsunuz. Kimlerin dahil olacağına siz karar veriyorsunuz.
E, veya burada zaten yapılan turnuvalar var. E, onlarda da her gün oynayabilirsiniz. Girip her saat, hemen hemen her saat online turnuva var. Oradan da oynayabilirsiniz. E, öğren bölümü var. Oynanın hemen yanında öğren bölümü var. Bu öğren bölümünü de çok iyi kullanmalarını istiyorum çocukların. Özellikle anaokulu ve e, ilkokul bir, iki. Bazıları yaptı, buraları bitirdi. E, bakın öğren bölümüne girdim. En başta satrancın temel prensipleri var. Sonra bulmacalar, sonra egzersizler, koordinatlar, çalışmalar. Biz önce şurayı bitiriyoruz. Satrancın temel prensiplerini bitiriyoruz. Bakın bastım ve e, beni böyle bir ekrana yönlendirdi. Evet. E, neler yapabiliriz burada? Örneğin kale, fil, vezir, şah, at, bu taşların hareketlerini çalışabiliriz. Onun dışında işte taş kazanma ile ilgili, savunma ile ilgili, şah çekme, mat etme, bunlarla ilgili savunma yapıyor, e, çalışmalar yapabiliriz. Orta düzeyde işte tahta düzeni, rok atma, yani e, bazen dersleri buradan da göstereceğim. Yani örnekleri buradan da göstermiş olacağım. Bir tanesini yapalım. Örneğin kale. Başlıyoruz. Bizden şunu istiyor. Kalenin hareketini öğretmek için. Örneğin kale, bakın üzerine bastığımızda kalenin nasıl gidebileceğini gösteriyor bize. Yanlara ve düz. Kale ileriye gitti ve yıldızı yedi. Şimdi e, burada minik bir plan kurmamızı bekliyor bizden. Evet, iki tane yıldız var. Ben bu yıldızları alacağım ama e, bunları şu şekilde de alabilirim. Örneğin kaleyi önce buraya götürürüm. Sonra buraya götürürüm. Sonra buraya götürürüm ama bu vakit kaybı. En kısa yoldan yıldızları toplaman gerekiyor. Bakın geldim, geldim. İki hamlede yıldızları yedim. Şimdi yine aynı şekilde üç tane yıldız var ve ben en az hamle ile bu yıldızları toplamam gerekiyor. Örneğin buradan başlarsam hata olur. Çocukların bunu biraz e, düşünerek e, yapmaları gerekiyor. Burada da işte küçük bir e, yani plan kurmaya e, alıştırmış oluyoruz. Böyle böyle yani en temel anlamda. Bakın kale önce bunu aldı. Daha sonra bunu aldı ve vakit kaybetmeden bunu aldı. Yani her hamlede bir yıldız almış oldu. Şimdi beş yıldız var. Çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Örneğin önce bunu aldım. Sonra bunu aldım. Sonra aşağıdakini aldım ki yukarıya gittiğimde yine her hamlede bir yıldız alabileyim. Böyle böyle devam ediyor. Ee, daha sonra işte file geçiyoruz. E, filde yine aynı e, antrenmanları yapıyoruz. Bu sefer tabii ki fil çapraz gidiyor. Çocuklar bunu, e, bu bölümü, yani satrancın temel prensipleri bölümünü bu şekilde bitirmeleri gerekiyor.
İzle diye bir bölüm var. İzle, e, canlı yayınlar oluyor genelde. Normalde oluyordu ama şu anda yani dünyanın herhangi bir yerinde yayınlanan e, turnuvalar var. Hani satranç turnuvaları var. E, elektronik boardlarda oynandığı için bu turnuvalar, e, oradaki oyunlar, siz o oyunları izleyebiliyorsunuz. Ama şu anda bütün turnuvalar ertelendi. Hiçbir turnuva yok. E, biraz ironik ama şu an e, yapılan turnuva bildiğim kadarıyla sadece e, bilgisayarlar arasındaki bir satranç turnuvası. E, yani sadece onu izleyebiliyoruz, öyle söyleyeyim. Takım kurabiliyorsunuz, arkadaş edinebiliyorsunuz. E, ayrıca yani bu araçlar bölümünden, işte tahta yapıcı bölümünden siz pozisyonlar dizip e, o pozisyonları çalışabiliyorsunuz. Birçok e, özellik var burada. Dediğim gibi en fazla e, oyna ve öğren bölümünü kullanmalarını istiyorum. Bu süreçte e, yüz yüze oynamak da e, çok önemli. Yani evde eğer anne baba satranç biliyorsa çocuklar mutlaka oynasın anne babayla. E, onların çok daha hoşuna gidiyor. Ama e, internetten oynamak veya bir arkadaş grubu oluşturup e, oynamak, e, sınıfların da belli sayıda e, üye olursa bu topluluk bölümünden takımlar oluşturacağım ve her sınıfın bir e, takımı olacak burada ve onlar kendi aralarında da oynayabilecekler isterlerse, hatta turnuva yapabilecekler. Yani bana geri dönüşler olursa eğer hani e, üyeliklerle ilgili, e, buradan herkesin bir sınıfı olacak. Bu topluluk bölümünde herkesin bir sınıfı olacak. E, kendi sınıflarına dahil edeceğim onları ve oradan satranç oynayabilecekler. E, on, yani online turnuva e, ayarlayabilirim onlar için e, Lichess üzerinden ve arkadaşlarıyla buluşup e, satranç oynayabilirler. Aynı anda Zoom'u bağlayabiliriz ve oradan sohbet edip de oynayabilirler. Birçok imkan var satranç konusunda. Bugünlük bu kadar. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. E, Türkiye Satranç Federasyonu'nun bir sloganı var. E, birçok e, kurum gibi. E, evde kal, satrançla kal.